Dün kaybettiğimiz değerli meslektaşlarımız Doktor Mehmet Karakum, Doktor Ahmet Zare, Doktor Ferruh Ülter, Doktor Mustafa Selek ve Doktor Ahmet Oğuz Tezcanlı için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Bir an önce Covid on dokuzun sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edilmesi ve bu konudaki yasanın bir an önce meclisten geçmesidir. Sağlık çalışanları salgının başından daha kötü durumdadır. Şu anda tükenmiş ve gerçekten ne yapacağını bilmez durumdadır ve zorlanmaktadır. Bu nedenle moral motivasyona büyük ihtiyacı vardır. Hem özlük haklarının düzeltilmesi, hem gerekli korunma önlemlerinin alınması, hem toplumda salgının hızlı bir şekilde kontrol altına alınması acil önem e, kazanmış durumdadır.
Dünyada ve ülkemizde devam eden koronavirüs salgında ne yazık ki
E, yetkilileri salgını bir an önce önlemler alarak gerekli şu anda acil önlemin kapanma olduğunu söylüyoruz. on dört gün süreyle en azından. Bunu bir an önce alıp sağlık sisteminin bu yığılmasını engellenmesi, sağlık çalışanlarının korunması açısından da önemlidir. Toplum sağlığının korunması açısından da önemlidir. Bir an önce yetkilileri e, tedbir almaya e, çağırıyoruz. Ben tekrar tüm meslektaşlarımıza e, başsağlığı diliyorum ve topluma da başsağlığı diliyorum. Çünkü her gün iki yüze yakın insanımızı kaybetmekteyiz ve önlenebilir bir hastalık nedeniyle kaybetmeyiz, kaybetmekteyiz. En acısı da budur.
Sağlık otoritesi çok da incinmesin, böyle bir sağlık, büyük bir sağlık probleminin yürütülmesinde otoritenin güçlü olması, çevreden bilgi alması, iyi kararlar vermesi için açıkçası eleştirilerimizde elimizi çok da ağır tutmadık. Ancak başından beri yürütülen eksiklikler o noktaya geldi ki özellikle e, açılma dönemi dediğimiz salgının kısmen kontrol altına alındığı Nisan, Mayıs aylarından sonra yazın çok hızlı, bizim tasvip etmediğimiz şekilde bir açılma dönemi yaşadık. Adeta salgın bitti havasıyla İstanbul'daki e, salgın bütün Anadolu'ya yayıldı. Daha sonraki aylarda biz gördük ki bunu bütün dünya gördü aslında. Salgının ikinci dalgası adı verilen yaz aylarının bitiminden itibaren bir artış gördük. Bu konuda Eylül ayında e, artmaya başlayan vaka sayıları Ekim ayında adeta patlama noktasına geldi. Ve biz artık dedik ki İstanbul için biz kapanma talebinde bulunuyoruz. Çünkü e, yoğun bakım yatakları dolu, hastaneler dolu, vatandaşlarımız ölüyor.
Daha sonra biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi rakamları açıklamaya başladı. Bulaşıcı hastalıkların vefat sayıları, bununla birlikte bizim açıkladığımız sayılar, sahadan aldığımız veriler, vatandaşın yatacak yer bulamaması, hastanelerin dolu olması sebebiyle artık bunu gizleyemez hale geldiler ve açıklanan rakamlar gösterdi ki Türkiye'de işler gerçekten iyi değil. Yani Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü ülkeyiz. Salgının en kötü yönetildiği ülkelerde. Ve biz salgının başından beri sağlık çalışanları bu mücadeleyi yürütmeye çalışıyoruz. Salgınla baş etmeye çalışıyoruz ve en çok hastalanan, en çok can veren meslek grubuyuz. Bu tabii ki mesleğimizin doğasında var. Tüm vatandaşlarımız ölürken özellikle bize karşı bir ayrımcılık veya ayrı bir muamele istediğimizden değil. Bizim öncelikli hedefimiz tüm yurttaşlarımızın sağlığının korunmasıdır. Bu yüzden biz tam kapanma şart diyoruz. Alınan tedbirlerin yeterli olmadığını düşünüyoruz. Acilen iki haftalık tam kapanma öneriyoruz. Tam kapanma dediğimizde acil ve zorunlu mal ve hizmetler dışındaki tüm üretimin durdurulmasını, toplumun kaynaklarının, devletin kaynaklarının, devletin bütçesinin bu iş için harcanmasını talep ediyoruz. Hani madem aynı gemideyiz, bu gelir bütün ülkenin, bu kaynaklar bütün ülkenin, bu kaynaklar, bu ülkenin bu kaynakları vardır. Ee, bu çalışamayan, sosyoekonomik kaybı, kayıp yaşayan çalışanlar, işçiler, emekçiler, küçük esnaf bundan çok rahatlıkla sübvanse edilebilir. Bununla yapılacak bir tam kapanmanın salgını önemli ölçüde kontrol altına alacağını biliyoruz. En az iki hafta diyoruz. Gerekirse daha uzun sürede olabilir. Çünkü gerçekten sadece İstanbul'da değil tüm Türkiye'de salgın kontrolden çıkmış durumda. Dün burada anma için toplandığımız beş meslektaşımızı bir günde kaybettik. Bu az bir şey değil. Artık yeter diyoruz. Tam kapanma şart. Yarım önlemlerle bu iş olmaz diyoruz.